Öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle, hak aşkıyla, Hızır aşkıyla selamlıyoruz. E, biliyorsunuz e, bugün Hızır Orucu'nun ikinci günü. Dün ilk gün bir araya geldik. Bayağı da canlarımız vardı. Hep birlikte bir araya geldik. Lokmalarımızı paylaştık. Delilimizi uyandırdık ve Hızır aşkına muhabbet ettik. Bugün de e, Hızır'ın ikinci günü dediğim gibi gene tekrar hepimiz cemevimizde bir araya geldik. Biraz oruçlu olan canlarımız var. Oruçlarını tutan canlarımız da oruçları Hazreti Hızır'ın dergahında kabul olsun. Dildeki dileklerini, gönüldeki muratlarını Hazreti Hızır versin. Ee, biraz sonra gene burada hep birlikte e, oruçlarımızı açacağız, lokmalarımızı paylaşacağız ve Hazreti Hızır'ı tekrar yad edeceğiz. Ee, biliyorsunuz Hızır hep, hep darda kaldığımız zaman ilk çağırdığımız kişi Hazreti Hızır'dır. İşte diyoruz Hazreti Hızır kimseyi darda, zorda koymasın. Hızır erendir, evliyadır, pirifanidir. Kim darda, zorda kalırsa onun imdadına yetişendir. İnancımızda öyledir. Bozatıyla yazı yoktur, kışı yoktur. Her, her daim darda ve zorda olan canlarımız yanında hazır ve nazırdır. Bunun için tekrar bugün cememizde bir araya geldik. İşte her kim ki Hızır çağırıyorsa canı gönülde Hızır onların yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Bir ayın on altısında bu pazar günü cemevimizde Hızır Cemi yapacağız. Hızır Cemi'nde bir araya geleceğiz. Tabii canlarımızın lokmaları var, kurbanları var, e, niyetleri var. Her neyse Allah, Allah kabul etsin, Hızır kabul etsin onun lokmalarını, kurbanlarını, niyetlerini, niyazlarını. E, Hızır biliyorsunuz bizde gerçekten çok önemli bir yere sahiptir Hızır inancı, Hızır kültü. E, İşte her her sene üç gün üç gün oruçtan sonra e, cemlerimiz yapılır. İşte eskiden biliyorsun köylerde e, dedeler e, atlarıyla işte yaya olarak köylere gider, taliplerini ziyaret ederlerdi, müsahipler görgü, görgüden geçerlerdi. İşte insanlar özünü dara çekerlerdi, ta, talip pir. E, önemli bir e, Hızır ayı önemli, gerçekten de bize önemli önemlidir. Onun için işte biz de bu pazar günü hep birlikte bir araya geleceğiz. Hızır aşkına, Hızır, Hızır Cemi'nde bir araya geleceğiz. Eyvallah. Eyvallah. Bugün Hızır orucumuzun ikinci günü. Oruç tutan canlarımızın oruçları da Hak Muhammed Ali dergahında, Hazreti Hızır'ın dergahında kabul ve makbul olsun. Ne niyetle oruç tutuyorsanız oruçlarınız, lokmalarınız, dualarınız Hazreti Hızır kabul eylesin. Evet, çok günah işledim senin katında, eri Şah-ı Merdan sen imdat eyle. Kul daralmayınca Hızır yetişmez. Yetiş Hızır Nebi, sen imdat eyle. Evet sevgili canlar, darda zorda kaldığımız zaman her zaman çağırdığımız Hazreti Hızır, Hızır'ın ikinci günündeyiz bugün. Bozatlı Hızır, Hazreti Hızır inancımızı, inancımızın en yüce ve en ulu mekanlarından biridir.
Hızır Aleyhisselam, Hızır Nebi, Bozatlı Hızır olarak da Hazreti Hızır'ı çağırırız. Ebu Hayat suyu, ölümsüzlük suyu içmiş, içmiştir. Ona inanırız, tabiata can veren odur, darda kalanlara yardım eden odur. Aksakallı, pirifanidir. Gezdiği yerlerde çayır çimen biter, güllük gülistanlık olduğuna inanırız. Uğradığı hanede bolluk ve bereket eksilmez. Rüyasına girdiği kişinin derdine derman, yarasına ise ilaç olur değerli canlar. Bin yıldır Anadolu Alevileri bu inancını hep saklı ve canlı tutmuşlardır. Hazreti Hızır yeri gelmiş Ali olarak görünmüş, bazen Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli, bazen Pir Sultan kılığına girmiş ve mazlumun yanında belir, belirmiştir Hazreti Hızır. Yeri ve zamanı geldiğinde insanı sorgulayan, yeri geldiğinde insanı ödüllendiren, istekleri ve özlemleri yerine getirildiğine inanılan Alevi Kızılbaş ve Bektaşiler arasında Tanrı misyonu yüklediği bir düş varlığıdır sevgili canlar Hızır. Bir evliyadır, bir nebidir. Onun için her dara zora düştüğümüzde ne diyoruz? Yetiş ya Hızır diyoruz. Onun için darda ve zorda olanlara, hasta olan canlarımıza her daim Hazreti Hızır onların yar ve yardımcısı olsun.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Çera Ruşan, Fahri Dervişan, Zuhri İman, Himmeti Piran, Pire Horasan, Küşadi Meydan, Kuvve-i Abdalan, Kanuni Evliya.
Allah Allah.
Verelim Muhammed Mustafa'ya ve ehli beytine salavat.
Allah Allah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ali ala Seyyidina Muhammed.
Yaradan'ın nuru aşkına.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Peygamberin nuru aşkına.
Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed.
Velayetin nuru aşkına.
Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Çün çarağı uyandırdık o hüdanın aşkına, Seydi Kevin Muhammed Mustafa'nın aşkına, Saki Kevser Ali El Murtaza'nın aşkına, hem Hatice-i Fatma hem Hayrü Nisa'nın aşkına, Şah Hasan-ı Hulki Rıza, Şah Hüseyin-i Desti Kerbela aşkına, Ehli Beyt on ikramlar aşkına, Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına, uyandırdığın bu çara yolumuzun kılavuzu ola, yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, arsıza düşürmeye, Hazreti Hızır da her daim yar ve yardımcımız ola. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Gülbenk Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli gerçekler demine, hümmümüne yar. Eyvallah. Daş çeken didar göre, didar gelen hakkın nuruna ere.
Hata ettim hüda yaktı delili, Muhammed Mustafa yaktı delili. Ol Ali Baran Haydar'ı Kerar, Ali el Mürteza yaktı delili, Ali el Mürteza yaktı delili. Hatice Kübra, Fatıma Zehra, ol hayrı nisada yaktı delili, ol hayrı nisada yaktı delili. Hasan'ın aşkına yanır mena, Hüseyin'i Kerbela yaktı delili, Hüseyin'i Kerbela yaktı delili. İmam Zeynel, İmam Bakır Cafer, Kazım Musa Rıza yaktı delili, Kazım Musa Rıza yaktı delili. Muhammed Taki'den ol Ali Naki, Hasanül Asker'in yaktı delili, Hasanül Asker'in yaktı delili. Muhammed Mehdi'yi ol sahip zaman, eşiğine ayan yaktı delili. Bilirim günahım hadden aşıptır, hünkâr evliya yaktı delili, hünkâr evliya yaktı delili. On iki imamdır bu Nur Hatay'ı, Şiir Yezdan Ali yaktı delili, Şiir Yezdan Ali yaktı delili.
Eyvallah sevgili can, dillerin bülbül olsun. Evet sevgili canlar, dediğim gibi bugün Hızır Orucu'nun ikinci günündeyiz. Tabii bugün e, dikkatimi çeken de sevgili hocalarımız da aramızda. Alevilik derslerini veren Bengüsü ve diğer hocamız. Evet, siz de hoş geldiniz. Gerçekten de e, önemli bir hizmet yapıyorlar bu konuda. Gençlerimize, çocuklarımıza okullarda Alevilik derslerini e, veriyorlar. Onlar da sağ olsunlar, onların da emekleri Hazreti Hızır katında kabul olsun diyoruz.
Muhammed'i candan sev ki Ali'ye Selman olasın, Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın, Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Muhammed'i hazır bil ki, canı hakka nazar bil ki, her gördüğün Hızır bil ki, Ali'ye Selman olasın. Her gördüğün Hızır bil ki, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Muhammed'e gönül kat ki, gah deyip rehbere yetki, bir gerçekten etek tut ki, Ali'ye Selman olasın. Bir gerçekten etek tut ki, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Hasan ile girdim ceme, Hüseyin sırrımı deme, müsahipsiz lokma yeme, Ali'ye Selman olasın. Müsahipsiz lokma yeme, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Zeynel Bakır, Cafer, Kazım, Rıza'ya bağlıdır özüm, hatırım kırma şahbazım, Ali'ye Selman olasın. Hatırım kırma şahbazım, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Takiye nakiye eriş, askeri de biter her iş, Mehdi sıratına karış, Ali'ye Selman olasın. Mehdi sıratına karış, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Hatayım özün ırma, bir gerçekten sözün ırma, her ademe sırrın verme, Ali'ye Selman olasın. Her ademe sırrın verme, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın. Allah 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 Allah, Ali'ye Selman olasın dost.
Eyvallah, yüreğine sağlık sevgili Velican. Evet, e, oruçlu olan canlarımız var. Tabii fazla şey yapmadan eğer lokmalar hazırsa lokmaları da alalım.
Merhaba canlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün Hızır orucumuzun ikinci günü Köln Cemevi olarak bütün bacılarımla birlikte gördüğünüz üzere lokmalarımızı hazırladık. Hepimiz birlikte pay etmeye çalışıyoruz. Ee, gelen, gönül veren, burada lokmalarını bizimle pay eden herkesin yüreğine sağlık, hastalara şifa olsun, dertlilere deva olsun, hasta gönüllere şifa olsun. Hızır Aleyhisselam bir darımıza yetişsin. Lokma veren arkadaşlarımın da lokmaları kabul olsun.
Merhabalar sevgili canlar, ben Hatice Özdemir, A K M'nin ikinci başkanı. Bacılarımızla beraber bu yıl yine e, Hızır lokmalarımızı paylaşıyoruz üyelerimizle hep beraber. Allah kimsenin tırnağını taşa getirmesin, Hızır herkesin yar ve yardımcısı olsun. Pazar günü de hep beraber sevgili canlar kurbanlarımızı tıklayacağız, cemimizi birleyeceğiz. Her şey sağlık, sıhhat, bütün herkesin Hızır'ı candan yürekten kapısında olsun diyorum. Herkese selamlar aşk ile.
Himmet eyleyin, Bismillah, Allah Allah. Ya Hak, ya Hızır. Bugün burada toplandık. Tuttuğumuz mübarek Hızır orucunu birlikte açmaya niyet eyledik. Hak-ı Teala niyetlerimizi kabul eyleye. Cenab-ı Hak bizi bu birlikten, bu beraberlikten ayırmaya, birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere de fırsat vermeye. Rabbin Alemin bizleri Hazreti Muhammed'in şefaatinden, Ehl-i Beyt'in didarından, on iki imamın katarından ayırmaya. Hazreti Hızır niyetlerimizi, niyazlarımızı, lokmalarımızı ve tuttuğumuz oruçları kabul ve makbul eyleye. Lokma hakkına, sofra hürmetine, erenler keremine, evvel Allah diyelim, kadir billah diyelim, geldi hak sofrası, ya Hızır diyelim, demine hü diyelim. Hepimize helal olsun.
Hazreti Şah'ın avazı, turna derler bir kuştadır. Hazreti Şah'ın avazı, turna derler bir kuştadır. Asası Nil deryasında, hırkası bir derviştedir. Haydar Haydar Şahım Haydar, Haydar Haydar pirim Haydar.
Asası Nil deryasında, hırkası bir derviştedir. Haydar Haydar şahım Haydar, Haydar Haydar pirim Haydar. Nil deryası umman oldu, sarardı gül benzin soldu. Nil deryası umman oldu, sarardı benzinim soldu. Bakışı aslanda kaldı, dövüşü da hala koçtadır. Haydar Haydar şahım Haydar, Haydar Haydar pirim Haydar. Bakışı aslanda kaldı, dövüşü hala koçtadır. Haydar Haydar şahım Haydar, Haydar Haydar pirim Haydar. Nerede pir sultanım nerede? Özümüz asılı darda. Nerede pir sultanım nerede? Özümüz asılı darda. Yemen'den öte bir yerde, daha düldül savaştadır. Haydar Haydar şahım Haydar, Haydar Haydar pirim Haydar. Yemen'den öte bir yerde, daha düldül savaştadır. Haydar Haydar şahım Haydar, Haydar Haydar pirim Haydar.
Kurz eine kurze Ansprache machen. Erstmal,
Gençler canlar.
ich hoffe, meine Stimme kommt durch. Genau. Erstmal wünsche ich euch ein gesegnetes Fastenbrechen. Möge Hızır uns allen immer beistehen und uns allen herbeieilen. Und zwar ist es so, dass wir den alevitischen Religionsunterricht anbieten für die GrundschülerInnen und Grundschüler. Und äh, der Unterricht, der findet in Chorweiler statt. Sofern ihr also Interesse habt, dann könnt ihr euch gerne bei mir melden.
Genau, und dann könnt ihr euch auch im genauen Sinne die Uhrzeiten mitteilen. Darüber hinaus führen wir gerade ja, nach und nach die Kindergruppe in der Gemeinde ein. Aktuell haben wir auch schon dreißig äh, Eltern, die Interesse daran zeigen. Sprich, wenn es irgendwie auch dahingehend irgendwie ähm, Rücksprache erforderlich macht, dann ähm, könnt ihr mich auch gern nochmal kontaktieren. Das würde mich sehr freuen. Darüber hinaus und auch abschließend findet ab nächster Woche der Kinderchor statt, im, ähm, genau, auch im Cemhaus. Und ich denke, das würde sich dann auch für viele ergeben, sofern sie das einrichten könnten. Ich bedanke mich.
Evet, kıymet eyleyin sevgili canlar. Ee, küçük çocuklar bugün bizim cemevimizde bize, bize mimarlar. Aileleriyle birlikte Hızır muhabbetine katıldılar. Şimdi de bir kendilerine, küçük yavrularımıza bir gülbek vereceğiz. Evet, Bismillah, Allah Allah. Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, çağırdığınız pirde şefaat göresiniz. Akşamlarımız hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Müminler şad ola, münafıklar berbat ola. Yolunuz açık ola. Rabbin alemi sizleri doğruluktan, doğru yoldan ayırmaya. Emekleriniz boşa gitmeye. Gözünüzde yaş, duvarınıza taş düşürmeye. Her iki cihanda yüzünüz ak, özünüz pak ola. Çoluk çocuğunuza zihin açıklığı, can sağlığı vere Yüce Hızır. Ömrünüz uzun, sağlıklı ve mutlu ola. Ya, Yüce Hak sizleri gelecek kazalardan, belalardan saklaya, bekliye, gözetliye. Rabbil Alemin sizleri Hazreti Muhammed'in şefaatinden, Ehl-i Beyt'in didarından, on iki imamın katarından ayırmaya. Allah sizlere can sağlığı ve uzun ömürler ihsan eyleye. Sizleri merde namerde muhtaç eylemeye. Emekleriniz zayi gitmeye. Hak Muhammed Ali yardımcınız ola. Cenab-ı Hak dildeki dileklerinizi, gönüldeki muratlarınızı vere. Verdiğiniz lokmalar bin bir kazaya kalkan belaya bekçi ola. Allah sizleri çoluk çocuğunuza, çoluk çocuğunuzu da sizlere bağışlaya. Birliğiniz beraberiniz daim ola. Birliğiniz beraberliğiniz bozulmaya. Üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, on dört masum paklar, on yedi kemerbestler, kırklar şefaatçiniz ola. Hazreti Hızır yar ve yardımcınız ola. Duası bizden, kabulü haktan ola. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Gülbek Pir Hünkar, Hacı Bektaş Veli. Gerçekler demine mümine ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Yolunuz açık olsun. Hızır her daim yardımcınız olsun. Eyvallah.
Yarın Hızır'ımızın üçüncü günü. Canlarımızla üç gündür burada lokmalarımızı paylaşıyoruz. Yarın de üç hafta önce Hakk'a yürüyen kaynım Kazi Özdemir'in burada hak lokması var. Bütün canları hep beraber lokmamızı paylaşmaya bekliyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Yarın akşam gene aynı saatte görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, hak ile kalın. Heh, buyur kızım. Nur ola, sır ola, nur ola, sır ola, nur ola, sır ola. Sen de hizmetin kabul, muradın hasıl ola. Cenab-ı Hak dildeki dileklerini, gönüldeki muratlarını vere. Üçler, beşler, yediler, on iki mallar, on dört masum ufaklar yardımcın ola. Hazreti Hızır her daim yoldaşın olsun diyoruz. Bu hizmetine böyle güzel her zaman devam edersin. Eyvallah. Evet. Gidenin duranın sırrı sır edenin Hak Muhammed Ali deyip evine varanın yolu açık olsun. Hazreti Hızır her daim yar ve yardımcınız olsun. Sağlıkla kalın, hak ile kalın.
Hızır'da Hızır ayı ikinci aydır. Biz her zaman ikinci ayda Hızır yaparlar. Üç gün oruç tutarız. Ee, bir de cuma akşamları, perşembeleri akşamları lokma yapar, köyde çocuklara orada dağıtırlardı.
Perşembe akşamı ya.
Oruca babam gibi kalkardı. Biz de havaslanırdık. Biz de onlara havaslan, onlarla yerdik. Ondan sonra şeyden sonra yine kalktıktan sonra yine başladı ekmek yemeye.
Peki kavut, kavut yapıyoruz mu? Hızır'da, Hızır kavutu yapıyoruz mu?
Yapıyoruz, yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Ablacığım bir ver bir de ablay konuşsun yine konuşsun. Buyur. Biraz anlat, kavutu anlat.
Buğdayı biz yıkarız, kavururuz. Yıkarız buğdayı, kavururuz sacda. Tekrar onu taşta şey yaparız, çekeriz kavut diye. Hıdır üçüncü zaman, günün dördüncüsünde ceme otururuz. Onu dört beş bayan kalkar, teşlerin içinde şerbetle kararlar. Top halinde lokma olarak halka dağıtılır. Biz de böyle yaparız.